Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili su grupları, sizler için 3-8 Mayıs 2022 için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Arkadaşlar kanalımız yenidir. Lütfen paylaşın, yorumlar yazın, destek olunuz bize. Bakalım su gruplarını hafta sonuna kadar ne bekliyor? Önce yengeçlerle başlıyoruz. Yengeç burcu 3-8 Mayıs 2022 Yengeç burcu durumunuz nedir? Aha, iki kart geldi. Tamam, ikisi olsun şöyle. Şimdi siz bu durum karşısında ne hissedeceksiniz? Ne elde edeceksiniz? Size nasıl etkisi olacak bu durumun sevgili yengeçler? Güneş ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar 3-8 Mayıs 2022. Aha, arkadaşlar destenin dibinde ne görüyoruz burada? Bir hastalıklı bir durum var. Hep böyle bekliyoruz. Kapının arkasında oturmuş bir şeyler bekliyoruz. Bazılarınızda bu doktor olayları olabilir. Burada doktor kapısında oturmuş bekliyor bir insan. Bazılarınızda bu ailenizde yakın, biraz yaşlı bir insanla ilgili durum olabilir. Onunla ilgili bir haber bekleme durumu var. Ya da bir durumunuz var. Sürekli böyle oturmuş bir haber bekliyor gibi ama bu durum sizi yoruyor, üzüyor. Beklemekten sıkılıyorsunuz. Böyle bir hastalıklı bir ruh hali gibi bir durum var ve bu etkidir. Burada da eli kolu bağlı bir yerlerden haber bekleyen bir kadın görüyoruz. Şimdi cinsiyete bölecek olursak etki erkek var burada. Bir erkek kapı arkasında kalmış ve durum, şu anki durum kız veya kadın bir ya haber eline geçmiş, geçtiği haberden memnun değil veya kendi hayatıyla ilgili belirli bir sıkıntıları var. Öyle düşünüyor. Şu anda eli kolu bağlı, çıkmaz da ama üzücü bir durum onda da. Yani her nedirse her iki enerji beklemek, elim kolum bağlı, üzüntülü, sıkıntılı, bir şey yapamıyorum. Haber gelecek mi, gelmeyecek mi, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım, adım atacak mıyım, atmayacak mıyım, gidişatta bir olumlu bir ilerleme görecek miyim, görmeyecek miyim? Böyle bir durumunuz var sevgili yengeçler. Yani bu iki insan arasında, erkek kadın arasında da olabilir böyle bir durum. Cinsiyete bölmezsek genel olarak bu her iki enerji bir beklemedir, bir yorgunluktur, bir hastalıklı bir durumdur. Yani üzücü, üzücü bir durumdur. Peki gidişatta ne oluyor? Ölüm geldi arkadaşlar. İlk kartınız ölüm.
Her zaman transformasyondur. Kökten bir şeylerin değişmesidir, yenilenmedir. Eski ne var üstünü topraklıyoruz. Yeni bir döneme geçiyoruz. Artık eskisi gibi olmayacak hiçbir şey. Veya bitmiş, bazılarınızda bir şey bitiyor. Bazılarınızda bitmiş bir durum var. Onunla ilgili bir level atlıyorsunuz. Bir yenilenme, bir transformasyon yaşıyorsunuz. Sağlığınıza dikkat edin. Çevrenizde yakınlarınızın sağlığıyla ilgili sıkıntılı bir durum varsa dikkat etmeniz lazım. Onun dışında hayatınızda bir gündem değişiyor. Ne oluyor? Ondan sonra bir duraklama var. Yollar geliyor bize. Yol ayrımındayız. Şimdi durup bekliyoruz. Hangi yoldan gitsem, hangi yolu seçsem bu bitişten sonra bekliyoruz. Yine de bir bekleme durumu var ama beklemek zoraki bir beklemek değil arkadaşlar. Burada size 3-4 tane yol sunuluyor. Bu yollardan birisini seçmek lazım ve hangi yolu seçseniz siz seçeceksiniz ve o yolla devam edeceksiniz. Seçtiğiniz yolda karşınıza büyücü çıkıyor. Şimdi direkt bu sizin kendinizse bu enerji sizin için güzel bir şeydir. Yani büyücü nedir? Bir başlangıç, yeni derken şöyle birinci kart olduğu için her şeyin bir başlangıcıdır. Buradaki büyücü o kadar ustalaşmış, o kadar kendinden emin, o kadar elinde tüm olasılıklar, elementler, unsurlar, her şey var. İstediği herkesi istediği tarafa çekip çevirebilir, istediği her durumu. Bu sizsenizse sizin için muhteşem bir enerjidir ama karşınızda böyle bir büyücü varsa bu insanları manipüle eden bir insandır. Yani dikkat edin sizi kullanmasınlar. Onu demek istiyorum. Dikkat edin sizi kullanmasınlar. Çünkü bu insan ne yapıyorsa ilk başta kendisi için yapıyor. Onun dışında iş için muhteşem bir enerjidir. Peşinizden her türlü kolektifi insanları sürükleyebilirsiniz. Ailede de, aile içinde güzel bir enerjidir ama yani samimiyet yok. Büyücüde samimiyet yoktur. Hep böyle istediği gibi yönlendirir durumu insanları. Peki size etkisi nedir? Oo, şeytan. Arkadaşlar dikkatli olmanız lazım. Yani burada toksik ilişkiler var, bağımlılık var, kıskançlık var, yasal olmayan her türlü durumlar var, yasak ilişkiler var, yasak paralar var, aşırı tutku var, cinsellik var. Dikkatli olmanız lazım. Şeytanı sevmiyorum ben, biliyorsunuz. Burada el ele tutuşmuş iki insan var. Bu ateşe doğru yürüyorlar. Yani artık düşünmüyorlar bunları çeken, bu ateşin içine çeken, sürükleyen şeytandır. Bunu düşünmüyorlar insanlar. El ele vermişler. Evet işte bu benim eşimdir, bu benim arkadaşımdır, bu benim partnerimdir, iş ortağımdır, her kimse. Biz bu şeytana doğru yürüyeceğiz. Ama burada da ne var? Büyücü var. Buna dikkat etmeniz lazım.
Kıskançlık olabilir, çekememezlik olabilir. Diğer enerjileri zaten saydım. Aşırı tutku olabilir. Çekiyor sizi, çekiyor böyle. Şeytan sizi çekiyor. Gel diyor, gel. Peki bakalım bu büyücünün aklında ne var? Ve sizin ne yapmanız lazım sevgili yengeçler? Büyücünün aklında ne var? Ve sizin bu şeytanla ne yapmanız lazım? Burada yıldızlar var. Yıldızlar uzak mesafe işleridir, hayallerimizdir, hedefimizdir. Bizden uzak mesafede belki bir bayandır. İnternet üzerinden yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler olabilir. Veya çok istediğimiz bir durumdur bu. Bir şeyi çok istiyoruz. Zaten burada şeytan gösteriyor. Bir şeyi çok istiyoruz. Aşırı bir cezbediyor bizi. Peki büyücünün aklında ne var? Kule. Kule. Şimdi bu iş yerleri ise bir iş yeriyle ilgili sizi yönlendiren, manipüle eden, yani siz değilsenizse bu karşınızdaki manipülatif bir durumsa veya sizi manipüle eden bir insansa veya başkalarını hep kendini düşünen bir insansa bunun aklında bir yıkım var. Bir şeyi yıkacak, tekrardan inşa edecek. Bu bir yapı olabilir, bina olabilir, bir yüksek rezidans yapılar olabilir veya durumla ilgili zaten ölüm ve kule. Durumla ilgili kökten bir değişim. Hayatını kökten değişmek istiyor. Durumu kökten değişmek istiyor. Yıkılmış, dağılmış bir şey varsa belki onu bazılarınız için toparlamak istiyor. Tekrardan inşa etmek istiyor. Bazılarınız için tamamen yıkıp döküp dağıtmak istiyor. Ama şöyle diyeyim, ayrıldığınız, küstüğünüz bir takım insanlar varsa ve size bir şekilde yaklaşmaya çalışıyorlarsa bu insanın hayatında böyle köklü bir değişim oluyor. Bir şey yıkılmış, dağılmış. Şimdi böyle yani samimi olmayacak bir şekilde size doğru yaklaşıyor. Yani samimiyet yok burada. Onun bir şey dağılmış, yıkılmış, dökülmüş. Şimdi size doğru geliyor. Belki sizden yardım istiyor. Belki ne bileyim sizin ona çok bağımlı olduğunuzu biliyor. Sizden yararlanmaya çalışıyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Peki sizin şeytanla ne yapmanız lazım? <laughs> Şeytanla ne yapmanız lazım? Şeytan olmanız lazım. Arkadaşlar bu nedir? Bu nedir? Size tavsiyem, gidin tütsü yakın. Defne yaprağı yakın. Ne bileyim ada çayı yakın. Tuzlu sirkeli suyla bir yıkanın. Temizlenin enerjinizi, evinizi, çevrenizi, her şeyi temizleyin arkadaşlar. Bu nedir? Şeytan. Size hem de.
Yani az önce saydığım şeyler aynı burada. Ne yapmanız lazım size tavsiye dedik, yine şeytan. Yani şeytana karşı şeytan. Yani bunun en iyi açıklaması budur. Şeytana karşı şeytan olun. Yani sizi kullanmaya mı kalkıyorlar? Siz de onları kullanın. Sizi kandırmaya mı çalışıyorlar? Siz <laughs> de onları kandırın. Sizi yönlendirmeye mi çalışıyorlar? Siz de onları yönlendirin. Veya bilin ki bu işin içinde doğru olmayan bir şey var. Buna gözünüzü açın. Yani bunun şeytan olduğunu anlayın. Durumun, insanın, her nedirse hayatınızda bu süreçte 3-5 gün içerisinde karşınıza ne çıkarsa çıksın, kim çıkarsa çıksın, size ne derlerse desinler, ne teklifler yapılırsa yapılsın, bilin ki bu işin içinde temiz olmayan, yalan, dolan, entrika, kandırmaca, kullanma, istediğiniz her türlü manipülatif bir durumlar var. Onun için lütfen gözünüz açık olsun. İki şeytan olacak iş değil. 5 tane 6 tane kartın içinde yani olacak iş değil. Burada bakın 3 tane deste var. Her birinde 78 kart var. 6 kartın ikisi şeytan. Biri büyücü. Biri ölüm, biri kule. Yani çok ciddi olmanız lazım. Çok ciddi düşünmeniz lazım. Bu yolları hangi yoldan gideceğinizi çok iyi düşünmeniz lazım sevgili yengeçler. Oy, bu neydi? Şok. Ben şok. Peki. Şeytanı görünce sinirlerim bozuluyor benim. Şunun yüzünü kapatalım. Akreplerimiz. 3-8 Mayıs 2022. Akrepler merhaba. Hoş geldiniz. Siz de lütfen kanalımıza abone olun, paylaşın. Güneş ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar. 3-8 Mayıs 2022. Sizleri ne bekliyor? Heh, akreplere bakın. Kupaları elinde duruyorlar yine. Evet. Etki ne olacak size akreplerimiz? 3-8 Mayıs 2022. Etki. Veya siz kendinizi nasıl hissedeceksiniz bu durum karşısında? Güzel girişiniz var. Şu anki ruh haliniz çok güzel. Burada ailenin bir desteği var. Aile bile değilse bu dört duvar arasında toplanmış insanlardır. Ama daha çok akrabalar, arkadaşlar, ev, aile. Neyse güzel böyle bir bayram havası var, bir kutlama var.
Ve elinizde kupa duruyorsunuz. Bu kadınlarımız için de. Kupa kraliçesi zaten akrep, yengeç, balık veya duygusal, merhametli, anlayış gösteren bir insandır. Bazılarınız için burada bir aile var, çift var. Bu siz değilsiniz. Başkasının bir ailesidir. Orada mutlu mesut bir yuva var ve siz kupayla durup o yuvaya doğru bakıyorsunuz. Burada da bir yıkım var. Bu yıkımdan sonra bir haber geliyor. Bir yıkım oluyor. Siz hala bir sevgiyle, bir anlayışla, bir umutla bekliyorsunuz. Buradan birisini beklediğiniz ya size ailece yakın bir insandır. Kadın veya erkek veya bu sizin kendi ailenizle ilgili bir durumdur veya başka birisinin bir ailesidir ve orada mutlu bir burada gidiş var. Gitmiş insan. Burada mutlu bir aile tablosu var ve siz sevgiyle, aşkla, anlayışla elinizde kupa bekliyorsunuz. Peki gidişata bakalım ne oluyor? 10 kupa güzel bir enerjidir arkadaşlar. Yalnız başına bayanlar için, erkekler için de aynı şey geçerli. Erkeklerimiz sizin burada bir güzel bir aile tablonuz var ve burada da bir kupa kraliçesi var. Bu sizin eşiniz de olabilir, bu kardeşiniz de olabilir veya sizi anlayan, size sevgiyle yanaşan bir kadın da olabilir. Siz burada ailece mutlu mesut yaşarken bu insan da burada durmuş, gözünü dikmiş sizin aileye bakıyor. Ya da sizin eşinizin güzel, anlayışlı bir tavrıdır size karşı. Artık kimde ne durum varsa bakın artık bilemeyeceğim. Tam olarak arkadaşlar açılım genel olduğu için bir şey diyemem yani kesin olarak hani bu tek kişidir veya çünkü burada bir aile görüyoruz. Burada bir kadın var zaten. Şimdi bu kadın bu kadın mıdır yoksa başka birisi midir? Onu artık siz daha iyi biliyorsunuz. Peki. Şimdi 10 kupa. Burada yine yalnız bir kadın görüyoruz ama çok rahat, kendinden emin, böyle bir kendi halinde, kendine yetiyor. Çok da güzel evi var. Çok rahatlık içerisinde, hiç böyle umurunda değil hiçbir şey gibi sanki. Güzel bir aile yine de ama tablo demeyeyim de buradaki kadın yalnız. Ailesinde, evinde her şey yolunda olsa da yalnız. Eşi bile olsa bu kadın kendisini yalnız hissediyor. Niye burada bir uzaklaşma var? İkinci kartımız bir gidiştir, bir yolculuktur. Farklı yollarla ama aynı hedefe doğru yürüyen insanlar var. Uzaklaşma enerjisi var. Birisi sizden uzaklaşıyor gibi. Ya da siz bir yerden uzaklaşıyorsunuz. Belki ailenizden uzaklaşıyorsunuz. Belki bir yolculuğunuz var. Belki bir partnerlikten uzaklaşıyorsunuz. Yanınızda da ev hayvanlarınız var. Bu bir erkek de olabilir sizden uzaklaşan veya bu sizin kendi enerjinizde olabilir. Nereye gidiyorsunuz? Kupasına doğru gidiyorsunuz. Güzel bir şey. Şimdi sizin için etki nedir? Oraya bakacağız. Bu giden erkek midir? Başka bir kupaya doğru gidiyor. Size arkasını dönmüş. Yoksa bu sizin durumunuz mudur? Siz burada kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Kupa ası çocuklardır ilk olarak.
Ondan sonra gönül işleridir. Yeni taze bir aşktır, sevgidir. Midemizde böyle kelebekler uçuşur. Dediğim gibi bu iki enerji muhteşem enerjidir. Bu da kötü değil aslında ama size etkisi ne olacak? Siz bu durum karşısında nesiniz? İşte ben size söyledim. Yani 10 kılıç. Bu nedir? Bu bir bitiştir. Şimdi ben tabloya baktığımda şöyle bir şey görüyorum. Sanki siz bir yerden, birisi sizden uzaklaşmış gibi, onun kendi ailesi, yuvası veya yeni bir düzene doğru yürümüş insan gitmiş. 8 kupa, 8 kupa. Bu insandır. Bu giden bu erkektir. Kupa kralı yalancı, sahtekar, kuyruğu olan bir insandır bu. Bu bir yerden uzaklaşıyor, gidiyor bu insan ve nereye gidiyor? Kendi ailesine doğru gidiyor veya yeni bir düzen kuruyor. Oraya doğru gidiyor ve burada ne var? Aşk, sevgi ya da çoluk çocuk. Ona doğma olan, kalbine, ruhuna doğma olan yerler var, insanlar var. Oraya doğru gidiyor. Siz de kupayla burada bekliyorsunuz ve burada da ne var? Yıkım. Bir haber geliyor ve yıkım var burada. Sizin de elinizde kupa bekliyorsunuz. Sonuç nedir? 10 kılıç. 10 kılıç ihanettir. İhanet derken şöyle beni aldattılar gibi değil. Şöyle yani arkadan bıçaklanmak, beklenmedik bir şekilde iğneler saplamak. Bakın burada insanın sırtına iğneler saplanıyor. Bu gidiş, bu uzaklaşma enerjisi nedirse sizi incitiyor, üzüyor, bitirmiş durumda, böyle yataklara düşmüş, hasta olmuş gibi olabilirsiniz. Ama burada daha çok erkeği görüyoruz biz. Erkek her ne kadar uzaklaşsa da gitse de onun hayatında sancılı bir dönem var. Çok üzülüyor. Belki de hastadır. Onun için uzaklaşmak zorunda kalmış. Burada doktor görüyoruz sonuçta. Tedavi etmeye çalışıyor, canlandırmaya çalışıyor insanı. Ama cinsiyete bağlamazsak sonuçta burada kadın görmüyoruz. Üzülen burada bir erkektir. Bitiren de erkektir, giden de erkektir, uzaklaşan da erkektir. Üzülen de erkektir. Ama cinsiyete bağlamazsak sonuç olarak burada bir bitiş görüyoruz. Üzüntülü bir ruh hali görüyoruz. Peki akrepler. Erkek akreplerimiz bu siz kendinizsiniz. Her ne kadar buradan uzaklaşmış olsanız da size doğma, kalben yakın doğma olan insanlara doğru yürümeye çalışıyorsunuz. Çünkü bir tarafta böyle bir kendinden emin duruş sergileyen bir bayan var. Bir tarafta çocuklar var veya taze yeni bir gönül işleri olabilir bu da. Bekarsanız da aynı şekilde ailenizden uzaklaşıp yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Ama sizi üzüyor. Şimdi kupa ası her zaman güzel enerji değil. Çevresindeki kartlar önemlidir. Kupa ası bazen gözyaşıdır.
Veya burada çocuk var. Yani çocuksu saf, temiz, naif bir inançtır, bekleyiştir. Olacak, düzelecek diye. Peki bakalım. Sonuçta 3-4 günlük bir açılım arkadaşlar. Çok da takmayın. Bakalım bu 10 kılıçtan sonra akreplerimiz sizi ne bekliyor? 10 kılıçtan sonra 8 Mayıs 2022 tarihine kadar akrepler bu 10 kılıç dışında sizi ne bekliyor? Burada korkan, yaralanmış, başı gözü bağlı bir insan var. Kendisini savunuyor. Hazır ol da bekliyor. Bir konuşmalar olacak, bir teklif olacak size. Başlayacaksınız küçük küçük yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler. İnce ince, ufak ufak bir başlangıç olacak. Burada aldı yürüdü olayı değil, sadece bir tekliftir, bir başlangıçtır. Yani merak etmeyin arkadaşlar, bu insan her nedirse, kimdirse giden, uzaklaşan, belki de siz bir ilişkiyi bitirip başka bir ilişkiye doğru gidiyorsunuz. Oradan size teklif geliyor. Belki de bu giden, uzaklaşan, üzülen insan geri gelecek, sizinle tekrar bir irtibat kurmaya çalışacak. Her nedirse merak etmeyin, durumunuz o kadar da vahim değil, düzelecek. Peki bakalım balıklarımız ne bekliyor? Sevgili balıklar, güneş ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımız 3-8 Mayıs 2022 balıklarımız. Durumunuz, gidişat. Size etki veya siz bu durum karşısında kendinizi nasıl hissedeceksiniz? 3-8 Mayıs 2022. Burada bir duraklama var, burada bir pauza var, burada bir körlük var, göremiyoruz. Daha çok eril enerjidir. Erkekler de burada bir adım atacaklar ama atamıyorlar. Ya da o kadar küçük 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 adımlar atıyorlar ki artık insan böyle bakıyor. <laughs> Ya bir hızlan, bir harekete geç falan yok. Burada bir bekleme durumu var. Belki erkek bir beklemeye alıyordu durumu. Şimdi bir romantizm havası, bir sosyal çevre, kelebekler midemizde uçuşuyor. Güzel haberler alıyoruz, rahatlıyoruz, hafifliyoruz. 9 tılsım bir de finans durumlarıdır. Belki finansla ilgili bir duraklama vardı. Artık sosyal çevreden yollarınız, şansınız açılıyor. Görüşmeler var, buluşmalar var. Burada açık havada geziler var. Ondan sonra dediğim gibi romantizm durumu var. Bir de bir nüans daha var. Kelebekler durumu hafife almaktır. Yani çok ciddiye almayız durumu. Böyle nasılsa işte böyle pembe pembe bakarız her şeye. Onun için Tek olumsuz yanı budur. Durumu hafife almak. Gidişatta ne olacak bakalım balıklar. Güzel. Değnek şövalyesi koştur koştur birisi size geliyor. Genç bir enerjidir. Ateş gruplarından aslan, koç, yay olabilir bu insan. Sizden mesafede olabilir bu insan. Yeni bir başlangıç olabilir. Genç bir enerji var burada. Heyecanlı, aktif, enerjik yolculuk olabilir. Siz bir yere gidebilirsiniz. Size birisi gelebilir. Canlı, ateşli bir başlangıç var. Gidişatta ne var? Bir teklifiniz var. Güzel yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler, başlangıç var. Artık ışık görüyoruz. Artık adım atabiliriz. Artık bir şeye başlayabiliriz. Daha çok aktiflik, hareket, bu nedir? Daha çok iş. Ama özel ilişki için bakacak olursak orada da bir canlanma var. Sonuç olarak şeytan. Bu şeytan bugün yengeçlere de çıktı. Ay, şeytanı sevmedim arkadaşlar. Şeytan tutkudur. Manipülatif durumlardır, kıskançlıktır, bağımlılıktır, yasak olan her türlü ilişkilerdir, durumlardır, finanstır. Bizi çok cezbeder, çok yapmak isteriz, çok gitmek isteriz. Şeytandır sonuçta. Vaatlerde bulunur ama ondan sonra ne olur? Biz o şeytanın tuzağına düştük mü? Ondan sonra canımıza okur bizim bu şeytan. Dikkatli olmanız lazım. Etki nedir size? Ölüm. Ben size başlarken ne dedim? Körlük, küçük küçük adım ve durumu hafife almak var. Burada bir başlangıç iyi ki de bitiyor. Çünkü bu şeytanla bitiyordu zaten. İyi ki de bitiyor arkadaşlar. Bitirin. Gerçekten bitirin. Transformasyon yaşayacaksınız. Bir şeyin üstünü kapatacaksınız. Gündemden kaldıracaksınız. Sizi cezbeden, sizi manipüle eden, sizi kullanan, sizi kandıran, sizden yararlanmaya, faydalanmaya çalışan her türlü herkesi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Evet, biraz üzücü olabilir. Bir şeyler kaybettim, üzülüyorum, işte böyle mezar başında oturmuş, tenha tek başına ne yapacağını bilmiyor. İnsan geçmişini gömüyor. Ama inanın bu gömdüğünüz şey iyi bir şeydir. Bu bir genç bayan da olabilir burada. Erkekler bu durumla ilgili, bu sosyal çevreden birileriyle ilgili bir durup bekliyorlardı. Gitsem mi gitmesem mi, yapsam mı yapmasam mı, adım atsam mı atmasam mı? Ama bu işin içinde şeytan vardı. Onun için burada sizin bu durumu tamamen bitirmeniz, gündemden kaldırmanız lazım. En doğrusu, en güzeli. Siz bile yapmazsanız büyük arkanadır. Bunu evren sizin için yapacak. Kökten değişecek bir şey. Belki ben ilişkiniz bitecek, ayrılacaksınız demiyorum. İlişkide bir bağımlılık, bir kıskançlık, bir manipüle durumları, sizi kullanan, sizden faydalanan, sizden yararlanan, maddi manevi fark etmiyor. Durumlar, insanlar her kimdirse bundan temizleneceksiniz, format değiştireceksiniz. Ölüm yeni bir düzeye geçiştir.
Peki bu ölümden sonra sevgili balıklarımıza ne gelecek? Yeni haftaya neyle giriyorsunuz veya bu ölümden sonra size ne gelecek? Güneş ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımız. 3-8 Mayıs 2022. Önce bir şuna bakalım, bu bitiş tam olarak baksak mı acaba? Zaten şeytandır, bildik bitiyor. Yine de. Nedir bu bitiyor? Ve bu ölümden sonra size ne geliyor? Burada birisi bir şeye tutunmuş sıkı sıkı, benimdir, bırakmayacağım, vermeyeceğim, paylaşmayacağım. Bu insan da olsa, bu finans da olsa, bu durum da olsa, her ne olursa olsun, aile de olsa öyle bir sıkı sıkıya sarılmış ki bu cimri kartıdır. Ne olursa olsun benimdir, bırakmayacağım. Şeytan da olsa bırakmayacağım. Ondan sonra beni kullansalar da bırakmayacağım. Kıpırdamayacağım yerimden. Bir. İkincisi bu duygularını kendisinde saklamaktır. Paylaşmıyoruz. İçimizde yaşıyoruz her şeyimizi. Üzülsek de içimizdedir, sıkılsak da içimizdedir, darılsak da, alınsak da, sevsek de veya ne bileyim işte mutlu da olsak her şeyi içimizde yaşarız. Ne bitiyor? Bu bitiyor. Bu aktiflik bitiyor arkadaşlar. Bakın başta vardı ya, koştur koştur biri heyecanlı heyecanlı geliyordu. Ha, evet, burada da siz bu dönemi sakin, huzurlu bir şekilde atlatmaya çalışın balıklarımız. Çünkü birkaç seçim karşınıza çıkacak. Kafanız karışacak, illüzyon bir hava, durum. Onun dışında kafa karıştırıcı olaylar, pek fazla varyantlar olacak. Onu mu seçsem, şunu mu seçsem, onunla mı devam etsem, bununla mı devam etsem. Ondan sonra illüzyon bir durum var. Burada gerçek olmayan bir şeyler var. Çünkü 7 kupada her zaman 7 kupa fantazi ürünüdür. Sadece tek bir gerçek var burada. Ama bunca karmaşanın içinde bu gerçeği görmek, bu saflığı, bu temiz, bu gerçek taşı bulmak, görmek çok zordur. Çünkü önümüzde önce şeytanın bize sunduğu, bakın burada da şeytan var, illüzyon bir durum var. İllüzyon, yalan, dolanmaca, nedir o, kandırmaca, <laughs> yılan var burada da görüyorsunuz. Tehlikeli bir durum var burada. Onun için sizin kafanızı netleştirmeniz lazım. Önünüzdeki seçimleri, fırsatları çok iyi değerlendirmeniz lazım. Gereksiz insanları, durumları hayatınızdan çıkarmanız lazım. Gerçek cevher nerede, kimde? Onu bulmanız lazım. Belki de içinizdedir. Kendi içinize dönmeniz lazım. Belki de çevrede öyle bir insanlar var ki gerçek anlamda sizin için bir cevherdir. Onların kıymetini, değerini bilmeniz lazım. Bu aktiflik, hareket, şeytan, bunları bitirip gündemden kaldırmak lazım arkadaşlar. Kafa karışıklığınız olabilir, hayalleriniz olabilir. Onun dışında Bir yollar, bir seçimler aramaya başlayabilirsiniz tekrardan bu bitişle ilgili. Evet sevgili balıklarımız, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.